Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması, aile içindeki kardeş, özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün size anlatacağım işlem iş yerinize daha fazla müşteri çekmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi hazırlayıp iş yerinizin farklı noktalarına koyduğumuzda bundan çok güzel sonuçlar elde ederiz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.